Sevgili kardeşlerim, çocuğun kamet getirmesi ve ezan okuması caiz midir? Çocuk dediğimiz zaman yani mümeyyiz çağına ulaşmış. Mümeyyizin başlangıcı nedir? 7 yaş. 7 yaşından buluğ çağına kadar olan bu devreye, bu süreye 7 yaşından buluğ çağına kadar olan bu devreye mümeyyiz çağı deniliyor. Mümeyyiz olan bir çocuğun kamet getirmesi ve ezan okuması Hanefi mezhebine göre caizdir. Zaten Şafii mezhebine göre de caizdir. Burada 7 yaşından aşağı olan çocuğun kamet ve ezan okuması caizdir. Ancak ondan yukarıya karını zararını bilen böyle bir çocuğun kamet getirilmesi ve ezan okunması Hanefi mezhebine göre caizdir sevgili kardeşlerim.